Hepinize sevgiler arkadaşlar. 13-19 Haziran haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor hep beraber üstünden geçelim. Arkadaşlar haftaya damgasını vuracak etkileşim 14 Haziran tarihinde Yay burcunda gerçekleşecek dolunay olacak. Bu astrolojik olarak Yay burcu arkadaşlar yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, yüksek öğrenimle alakalı olan işler, felsefi, ilahi konuları temsil eden alanlar, turizmle alakalı olan işler, bunun yanı sıra hukuksal davalarınız varsa bununla ilgili temsiliyetlere sahip. Dolayısıyla <clears throat> bu burçta bir dolunay olması, saydığım alanlarda veya sektörlerde hali hazırda süre gelen bir takım konularınız varsa, işleriniz, projeleriniz varsa bunların neticelenmesi ve sonuca bağlanması anlamına geliyor. Burada özellikle hani Haziran'ın ilk iki haftasında hep İkizler yeni ayını konuştuk. İkizler Burcu'nda işte satış, pazarlama konuları, medyayı içerisinde barındıran alanlarda, eğitimsel meselelerde yeni bir takım başlangıç fırsatlarından söz ettik. İşte bu Yay Burcu'ndaki dolunayla birlikte Haziran ayının sonuna kadarki süreçte bu meselelerin veya burada karşımıza çıkan bir takım fırsatlar varsa bunların biraz daha hani olgunlaşması ve sonuçlanması yönünde etkiler bekleyebiliriz. Mesela hani içinde bulunduğumuz süreçte bir üniversite sınavı dönemi söz konusu. Belki eğitimle alakalı gündemleriniz varsa işte zaten bu dolunay buralarda artık sonuç elde etmeyi de zaten ifade ediyor. Bunun yanı sıra Yay burcu arkadaşlar yabancılarla bağlantılı işler, turizmle alakalı konular diyorum ama aynı zamanda göçler, işte mülteciler, bununla alakalı hani onların hareketlenmesi veya hani bir göç dalgasının ya da furyasının ortaya çıkması, gündeme gelmesi yönünde de etkiler ortaya koyabilir. Diğer taraftan dini felsefi konuları ifade ediyor demiştik. Burada özellikle hani dinin fanatik yönü, fanatizmle alakalı olan konuların biraz ağır basması, belki dini terörizmin ön plana çıkması yönünde etkiler de dünya üzerinde söz konusu olabilir. Siz Koç burçları adına ise hani daha ziyade yabancı bağlantılı konular varsa, bir eğitim mesela, yabancı dil eğitimi alacaksınız, yurt dışında almak istiyorsunuz. Bununla ilgili belki bir takım fırsatların çıkması veya işte burada bir paraya ihtiyacınız var. Bununla ilgili bir burs kazandığınızı öğrenmeniz veya işte herhangi bir okulun sınavına girmeniz ve orada başarı elde ederek işte o eğitime hak kazanmanız yönünde etkiler bekleyebiliriz. Diğer taraftan tabii ki hani medya, iletişim, yayıncılık alanlarında faaliyet gösteriyorsanız buralarda da o projelerin olgunlaşması durumları söz konusu olacak. Bu dolunay zamanında arkadaşlar Satürn'ün pozitif yönlü ve bir desteği var aslına bakarsanız dolunaya, bu çok güzel bir etki. Çünkü Satürn hani hayatlarımızda istikrar, süreklilik ve sorumluluk elde etmemiz gereken konularda bize destek olan gezegenlerden bir tanesi. Her ne kadar retro pozisyonda olsa da işte hani hayatlarımızda neyi doğru yapıyoruz, neyi yanlış yapıyoruz, hani o istikrarı, sürekliliği elde edebilmek için daha fazla neler yapmamız gerekir? Biraz daha bize bunları gösterecek, biraz daha işte bu dolunay etkisiyle birlikte ortaya çıkacak o finalizasyon veya bir şeyleri sonlandırma etkisinin biraz daha kalıcı ve istikrarlı olması yönünde etkiler bekleyebiliriz.
Ancak dolunay zamanında Neptün'ün stresli bir etkileşiminin olduğunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Neptün illüzyonlar gezegeni, malum hayaller ve o hayal dünyası içerisinde kaybolmayı da temsil ediyor aslında ve sert bir etki yapıyor olması, işte bu yay dolunayıyla birlikte bir takım işleri, projeleri finalize edeceğiz derken boş hayaller peşinde koşmayı da veya ne bileyim hani güvendiğimiz dağlara kar yağması yönünde etkileri, bir takım hayal kırıklıklarını da gündeme getirebilir. Yay burcu temasında ateş elementidir yay burcu. Aynı Koç burcu gibi arkadaşlar. Burada biraz acelecilik, biraz böyle hani ya yolda hallederiz, sonra bakarız anlayışları biraz ön plana çıkabiliyor. İyi planlanmamış, fizibilitesi iyi yapılmamış konularda gerçekten çok ciddi hayal kırıklıklarıyla yüzleşme riski de var bu dolunay zamanında. Dolayısıyla biraz daha hani ayakları yere basan şekilde ilerlemek, acele etmeden hareket etmek, biraz daha böyle eğri oturup doğru konuşmak, biraz daha böyle ne bileyim üzerine biraz daha fazla kafa yormak aslında daha büyük önem taşıyacaktır. Hafta sonuna geldiğim zamansa Venüs'ün buradaki etkileşimleri biraz ön plana çıkıyor. Venüs'ün de mesela hafta sonunda Satürn'le stresli bir etkileşimi var. Boğa burcunda Venüs ve aynı zamanda hemen pazar gününde de Neptün'le pozitif etkileşimi var. Burada da işte hani parasal, finansal konularla alakalı kesinlikle riske girmemek ve boş hayaller peşinde koşmamak yönünde etkiler var. Hani Venüs'ün Neptün'le pozitif etkileşimi aşırı iyimserliği beraberinde getirebilir. Finansal anlamda çok fazla riske girebilmeyi beraberinde getirebilir. Ama Venüs'ün Satürn stresli etkileşimi olduğu için hani ve Satürn o hayallerle hiç işi olmadığı için, aşırı gerçekçi bir gezegen olduğu için hani boş hayaller peşinde koşmayı da aslında karşımıza çıkartacakmış gibi geliyor aslına bakarsanız. Bu yay dolunayıyla birlikte başlayacak süreçte arkadaşlar özellikle Koç burcunda, yani sizin burcunuzda yer alan Mars'ın da Şiron'la çok yakın pozisyonda yer alıyor olması aslında fiziksel anlamda yaralanmalara ve hani kazalara karşı da dikkat etmek gerektiğini gösteriyor sizin özelinizde özellikle arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.